Artvin Şavşat Karaköy köyünde kar durumu. Buralar traktörle açtık. Yolları yine akşam yine yağdı buraya. Yine de 20-30 santim yağmış. Kenarlardaki karlar. Rüzgar esmesine rağmen çatılardakiler. Hava yine bozuk. Yollar kapalı. Burasını yine traktörlerle köyün içinde bazen gidip gelmede açtık. Yoksa buralarda da çok kar vardı yollarda. Bu sene çok fazla soğuk var. 1960 rakamlı bir köy. Artvin Şavşat Karaköy köyü.